Türkiye'nin öncü şehirlerinden olan Bursa, huzur ve güvenli olursa Türkiye huzurlu ve güvenli olur. Değerli arkadaşlar, büyük bedeller ödeyerek kurduğumuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına sayılı günler kaldı. Allah'a hamdolsun. Şimdi ikinci yüzyılın başlayacağı tarihi bir sürecin içindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tam da böylesine anlamlı ve tarihi bir dönemde Türkiye yüzyılı olarak ifade ettiği büyük bir vizyonu ortaya koydu. Aslında bu vizyon Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten Adnan Menderes'e, Turgut Özal'dan Necmettin Erbakan'a, Cumhuriyetimizin yarım kalan hayallerinin yer aldığı Türkiye'nin hedefleridir. Bilimin, gelişimin, gelişmenin, şefkatin, huzurun ve güvenin yüzyılının inşa sürecinde seksen beş milyon vatandaşımıza, tüm kurum ve kuruluşlarımıza büyük sorumluluk düşüyor. İçişleri Bakanlığı ailesi olarak emniyet müdürlerimizle, jandarma ve sahil güvenlik komutanlıklarımızla devletine ve milletine hizmet etmeyi en şerefli vazife gören altı yüz bin personelimizle şehit kanıyla sulanmış cennet vatanımızın her karışında milletimizin huzuru ve güvenliği için canla başla çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, başta terör, organize suçlar, uyuşturucu, göçmen kaçakçılığı organizatörleri, siber suçlar ve asayiş olmak üzere operasyonlarımızı ülkemizin dört bir yanında aralıksız sürdürüyoruz. Terör ve işbirlikçileriyle, suçta kibirlenenlerle, çetelerle, zehir tacirleriyle, halkımızın huzuruna kast edenlerle mücadelemiz yılın üç yüz altmış beş günü gece gündüz devam, gece gündüz durmadan devam ediyor, devam edecek. Şimdi sizlerle Bursa'da dört Haziran bir Ekim tarihleri arasında, yani son yüz yirmi günde polis ve jandarmamızın gerçekleştirdiği operasyonlarla ilgili kısa bilgileri paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle kırk yıldır kardeşliğimize, birliğimize kasteden terör örgütleriyle verdiğimiz mücadele bugün de amansız bir şekilde devam ediyor. Terörle mücadelede tek bir hedefimiz var. O da son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdürmektir.
Evet, bu dönemde Bursa'da bölücü terör örgütü, P K K, K C K, FETÖ, DAEŞ ve sol terör örgütlerine yönelik yüz on dört operasyon düzenledik. Bu operasyonlarda on bir terörist etkisiz hale getirildi, yüz altmış üç şüpheli gözaltına alınırken bunlardan yirmi dördü tutuklandı, on altısı hakkında adli kontrol kararı verildi. Değerli arkadaşlar, öncelikli hedeflerimizden biri de ülkemizi organize suç örgütlerinden temizlemek. seksen bir ilimizin tamamında organize suç örgütlerinden sokak çetelerine kadar bu illegal yapılara karşı kafes operasyonları düzenliyoruz. Düzenlemeye de kesintisiz devam edeceğiz. Bakın, Bursa'da son yüz yirmi gün içinde organize suç örgütlerine yönelik yapılan on dokuz operasyonda doksan üç şüpheli gözaltına alındı. Bunlardan kırk ikisi tutuklandı, yedisi hakkında adli kontrol kararı verildi. üç mafya tipi organize suç örgütü hamdolsun çökertildi. Değerli arkadaşlar, bizim için terörist ne ise zehir taciri de odur. Terör örgütlerine ve işbirlikçilerine finansal kaynak sağlayan, başta gençlerimiz olmak üzere toplumumuzu zehirlemeye çalışan zehir tacirlerine hayatı zehretmek için gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz. Düzenlemeye de devam edeceğiz. Aynı dönemde Bursa'mızda zehir tacirlerine yönelik üç bin on bir operasyon düzenledik. Bu operasyonlarda üç bin dört yüz altmış iki şüpheli gözaltına alındı. Bunlardan dört yüz kırk beşi tutuklandı. yüz kırk üçü hakkında adli kontrol kararı verildi. Yine arkadaşlar, bildiğiniz üzere çağımızın en önemli küresel sorunlarının başında göç, düzensiz göç geliyor. Sizlerle öncelikli olarak Bursa'da düzenli göçmen sayılarını paylaşmak istiyorum. Nedir düzenli göçmen? Ülkemize girişi, kalışı, çıkışı yasal olan yabancıya düzenli göçmen diyoruz. İşte Bursa'mızda düzenli göçmen sayıları, geçici koruma altında bulunan Suriyelilerin sayısı yüz yetmiş bin yüz yetmiş bir. İkamet izninde kalanların sayısı elli iki bin on yedi. Uluslararası koruma kapsamında kalanların sayısı iki bin üç yüz doksan altı. Toplam Bursa'mızda iki yüz yirmi beş bin yüz on dört düzenli göçmen bulunuyor.
Israrla belirttiğimiz gibi, her zaman söylediğimiz gibi bizim mücadelemizin odağında düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı organizatörleri bulunuyor. Bu amaçla son yüz yirmi günde ilimizde on üç operasyon düzenledik ve bu operasyonlarda yirmi bir göçmen kaçakçılığı organizatörlerini yakaladık. Altısı çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı ve arkadaşlarımıza bugünkü bu üç saati aşkın toplantıda hem emniyetime hem jandarmama göçmen organizatörlerin nefesini kesme sözü aldık. Ve dosyaları öyle savcımızla beraber öyle bir hale getirilecek ki çıkarıldıkları mahkemede tamamı bu işi yapamaz hale gelip hapishaneyi görecekler. Aynı dönemde dokuz yüz on altı düzensiz göçmen yakaladı arkadaşlarımız. Bunlardan dokuz yüz sekseni düzensiz göçmen geri ülkelerine sınır dışı edildi. Bu rakam sizi şaşırtmasın. Bu yüz yirmi günden önce kalanlardan da çok daha hızlı bir şekilde deport, yani sınır dışı ettiğimiz için yakalanandan daha fazla görünmesinin anlamı bu. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde düzensiz göçle mücadele ederken medeniyet değerlerimize bağlı kalıyor, yabancı düşmanlığına ve ırkçılığa geçit vermiyoruz. Kara vatan ve mavi vatanda olduğu gibi siber vatanda da suç odaklarıyla mücadele ediyoruz. Hiç şüpheniz olmasın, sanal devriyelerimiz yedi yirmi dört görevlerin başında. Bakın son yüz yirmi günde Bursa'da on yedi bin dört yüz yirmi üç sosyal medya hesabı üzerinde çalışma yapmışız. Siber suçlarla mücadele kapsamında terör, bilişim sistemleri, ödeme sistemleri, çocuk istismarına yönelik düzenlenen dokuz operasyonda yirmi dört şüpheli gözaltına alındı. Bunlardan üçü tutuklandı. Ama Bursa'da da siber suçlar şubemiz, karargahta bakanlığımızda da siber suçlar dairemiz her yerde tüm sosyal medya mercilerinde, paylaşımlarında bu hususiyete dikkat ediyor. Değerli basın mensupları, üzerinde hassasiyetle durduğumuz konulardan biri de kaçakçılık suçları. Kadim esnaf kültürüne sahip Alın teriyle ticaret yapan, ülkemiz için katma değer üreten, vergisini veren vatandaşlarımızın haklarını korumak için son yüz yirmi günde Bursa'mızda yüz otuz iki operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyonlarda iki yüz otuz şüpheli şahıs gözaltına alındı. Bunlardan yirmi ikisi tutuklandı. Onu hakkında adli kontrol kararı verildi. Biz İçişleri ailesi olarak halkımızın huzur ve güvenliği için suç ve suçlularla mücadelemiz aralıksız devam ediyor. Son yüz yirmi günde Bursa'mızda kişilere, mal varlığına, millete, devlete, topluma karşı işlenen suçlarda ve takibi gereken olaylarda, burası önemli, aydınlatma oranımız yüzde seksen altı virgül dokuz. Yani her yüz olayın seksen yedisini arkadaşlarımız hamdolsun aydınlatmışlar. Suçun işlenmesini önlemek, sahaya iyi basacağız, basıyoruz, basacağız. Suç işlenmesini yani önleyici hizmetimizi çok daha fonksiyonel hale getireceğiz ve bunun karşılığında suç olayları, kişilere ve mallara karşı işlenen suç olaylarında ve diğer olaylarda olay sayısını düşürmek birinci hedefimiz. İkinci hedefimiz, eğer artık suç var, suç işlenmişse işte orada jandarmam, emniyetim, sahil güvenliğim bu işi dert edinecek, aydınlatma oranlarımız pik yapacak. Demin size ne söyledim? Asayiş suçlarında her on olayın yaklaşık yüzde dokuzu aydınlatılıyor. Biz buna da razı değiliz. Hep birlikte Bursa'mıza söz veriyoruz. Hem olayların sayısını düşürmek, önleyici hizmetimizi daha verimli yapmak ama hem de Allah'ın izniyle aydınlatıp adalete teslim etme başarımızı da hiç yetinmiyoruz. En yüksek oran neyse milletimiz ona layıktır deyip bu noktada gayret gösteriyoruz. Kıymetli basın mensuplarımız, yine aynı dönemde güvenlik güçlerimizce yakalama kararı olan iki bin dokuz yüz elli altı, ifade almaya yönelik yakalaması olan dokuz bin dört yüz on dört olmak üzere toplam on iki bin üç yüz yetmiş şahıs yakalanmış, adalete teslim edilmiştir. Bu bizim temel görevimiz. İfadeye gitmesi gerekiyor. Çağrı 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 gitmemiş. En son hakim demiş ki artık yeter. Yakalama Talimatı vermiş. Bizim için emirdir. Arkadaşlarımız süratle mahkemenin bir an önce karara ulaşabilmesi için o ifadeye ihtiyacım var. Evet, derhal oraya götüreceğiz. Buradan vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bu ifadeyle ilgili bizim sizi yakalamamıza hiç gerek yok. Lütfen çağrılara kulak verin ve zamanında gidin. Cezayı, bir para cezası veya kapınızın önünde bu polis niye geldi ki, bu jandarma niye geldi ki diye komşularımızla aramızda böyle bir konuşmanın olmasına hiç gerek yok. Ama hapis kararıyla yakalama, asıl üstünde durduğumuz nokta o. Arkadaşlarımız bu dönemde iki bin dokuz yüz elli altı ama öyle bir söz aldık ki göreceksiniz, valim düzenli olarak bunları hemşerilerimizle paylaşacak ve ister bir günlük yakalama kararı, ister daha uzun süreli olsun, bunların tamamını yakalayıp adalete teslim etmekte de kararlıyız değerli kardeşlerim. Arkadaşlar, biz devlet olarak, millet olarak çok güçlüyüz. Suç odaklarından, inlerinde saklanan hain teröristlerden, zehir tacirlerinden, kaçakçılardan, göçmen organizatörlerinden, çetelerden çok güçlüyüz. Huzurumuzu bozan, sesleri çok çıkan bütün bu yapılara karşı amansız mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız. İşte tam da bu noktada bize güç veren aziz milletimizin destekleri ve dualarıdır. Biz gücümüzü milletimizden alıyoruz. Onların duaları, destekleri bizimle var oldukça bunların hakkından geliriz Allah'ın izniyle. Hiç merak etmeyin. Değerli arkadaşlar, bugün Bursa'da Emniyet Genel Müdürümüz, Jandarma Genel Komutanımız, Sahil Güvenlik Komutan Vekilimiz, Valimiz, kaymakamlarımız, il ve ilçe jandarma komutanlarımız, emniyet müdürlerimizle birlikte bakan yardımcımız, biz İçişleri ailesinin tüm mensupları buradayız. Bu toplantımız gayet verimli, bereketli olduğuna inanıyorum. Ve ülkemizin huzur ve güvenliği için verilen bu mücadelemizde milletimizin her bir ferdiyle yediden yetmişe bir ve beraber olarak vereceğimiz bir mücadele olarak bunu görüyoruz. Ve topyekün bir mücadeleden bahsediyoruz. Kötülerle mücadelede, suçlarla mücadelede, küçüğünden büyüğüne fark etmez. Biz mahallemizde, sokağımızda kim bizim huzurumuzu kaçırıyorsa, eskilerin tabiriyle bağışlayın beni, kim bizim ağzımızın tadını bozuyorsa, Buradan Bursalı hemşerilerime özellikle rica ediyorum. Biz size bir telefon kadar yakınız. yüz on iki arayın, bak onun takipçisi ol, benim polisim, benim jandarmam, sahil güvenliğim o sese karşılık nasıl bir harekete gelecek? Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Bizim güvenlik güçlerimizin giremeyeceği hiçbir sokak yok. Biz her yerdeyiz. Her yerde varız. Türkiye genelinde düzenlenen operasyonları sosyal medya hesaplarımızdan biliyorsunuz. Düzenli olarak an be an paylaşıyorum. Onların altına yazılan yorumları, gönderilen mesajları da arkadaşlarımız her birini sabırla, titizlikle ama özenle okuyor, ihbar olarak kabul ediyor ve kayda alıyoruz. Suç ve suç odaklarıyla mücadelede milletimizle sürekli hamdolsun irtibat halindeyiz. Ve birlikte verdiğimiz bu mücadeleyi de Allah'ın izniyle göreceksiniz, birlikte kazanacağız. Ben başta Bursa Valimiz olmak üzere kaymakamlarımıza, il emniyetimize, müdürümüze, sayın müdürümüze, kıymetli paşamıza ve onların uhdesindeki mesai arkadaşlarına, ailemizin mensuplarına gösterdikleri bu takdir edilesi ki takdir ediyoruz yürekten, teşekkür ediyoruz. Gayret ve diyaretlerinden dolayı kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Ve değerli basın mensubu arkadaşlarım, sizlere de bu mücadelede verdiğiniz destekler için yürekten teşekkür ediyorum. Her birinizin ayağına sağlık. Her birinize tekrar teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Evet. Evet, yorulduk artık.